Şöyle güçlü bir alkış rica ediyorum sizlerden.
Olsa da konuşsa kalbimin dili, küçücük dünyamda.
Yetki edenlere sizleri karı koca ilan ediyorum. Hayırlı olsun.
Bulut 7 yıldır beraber can dostum. Her mutlu anında yanımda olduğu gibi bugün de yine yanımda. Yine yalnız bırakmadı beni. Yani her zaman yan yanayız. Bir camia bildiği gibi Bulut'la beraberiz yani.
Bulut'la çok iyi anlaşıyoruz. Onu çok seviyorum. Bana gerçekten çok iyi geliyor. Çok güzel bir sırdaş özellikle. Sürekli bir şeyleri anlatıyorum ve o beni çok iyi dinliyor. O yüzden onu çok seviyorum. Allah onu başımızdan eksik etmesin diyorum.